Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda birbirinden eğlenceli sivri zeka ürünü icatları derledik. Bunlar size eminim emekliye ayrılarak Marmaris'e yerleşen ünlü karakterimiz İskender Sivrizeka'yı hatırlatacaktır. Bu masa külahta servis edilen kızarmış patateslerin devrilmeden durması için tasarlanmış. Yemek yerken külahı koymak için bir delik var. Bu gördüğünüz tuvalette ihtiyaç görürken istenmeyen sesleri bastıran bir icat. Düğmelerin her birinden farklı bir ses çıkıyor. Dışarıdan hangi sesin duyulmasını istiyorsanız ona basıyorsunuz. Böylece insanlar sesleri bastırmak için gereksiz yere sifona basıp su israfı yapmıyor. Bu cihaz bozuğu olmayan müşterilerin kredi kartıyla bahşiş verebilmesini sağlıyor. Kartı takıp çıkardığınızda bir dolar bahşiş vermiş oluyorsunuz. Sıradaki sivri zeka icat elleri dolu olan kişilerin ayaklarıyla basabildiği asansör tuşları. Bu A T M paranızı kaçlık banknotlar halinde istiyorsanız o şekilde veriyor. Böylece daha sonra para bozdurmakla uğraşmıyorsunuz. Ekranda gördüğünüz havaalanındaki bir köpek tuvaleti. Köpekler yangın musluklarına çiş yapmayı sevdiği için buna uygun tasarlanmış. Buysa çizdiğiniz satırları görebilmeniz için ucunda boşluk olan kalem. Sık yaşanan bir sorunu çözdüğünü söyleyebiliriz. İşte bu da bir köpek sahibinin buluşu. Köpekler bahçeden dışarıyı görüp koklayabilsinler diye tahtaya böyle delikler açmış. İrlanda'da trafik diğer ülkelere göre ters şeritten akıyor. Bir araba kiralama firması yabancı müşterileri karıştırmasın diye doğru şeridi gösteren bir icat geliştirmiş. Bu adamsa pipetleri birbirine ekleyerek içeceğini uzaktan yudumlayabildiği bir düzenek yapmış. Evde geliştirilen bu icat bisküviyi çaya tamamen bandırmaya yarıyor. İşte bu da ev yapımı emzirme standı. Gayet de işe yarıyor. Bu adam şişeleri birbirine bantlayarak içecekleri karıştırmanın pratik bir yolunu bulmuş. Buysa büyükler, çocuklar ve tekerlekli sandalyeli kişilerin aynı anda oturabildiği piknik masası. Kalemin üzerinde bu kalem çalındı, bize getirene beş dolar indirim yapacağız yazıyor. Bu aslında bir araba tamircisinin pazarlama faaliyeti. Bir market alışveriş sepetlerini iki renk yapmış. Satış elemanlarının yardım etmesini isteyenler turuncu sepet alıyor. İstemeyenlerse yeşil sepetlerle alışveriş yapıyor. İşte bu da gazete kağıdından yaptığı akıllı telefon standıyla yolculuğun keyfini çıkaran bir sivri zeka. Buysa ofis koltuklarıyla tamir edilen bir çocuk parkı oyuncağı. Sırada miksere dönüştürülmüş matkap var. İskender Sivrizeka bunu görse gözleri yaşarırdı. Bu adamsa güneşlenirken içeceğini yudumlayabileceği bir sistem kurmuş. Bu da uzaktan bir şeyler içmek için tasarlanmış ama bu sefer abartmışlar. İşte bu da Lego terlik. Adam çivi çiviyi söker diye düşünerek ayağına Lego batmaması için Lego'dan terlik yapmış. Bu fikir kellik sorununa bir çözüm sunuyor. Kafanıza yeni kesilmiş saç görünümünde dövme yaptırıyorsunuz. Bundaysa çatıdan sarkan kar kümesi doğal bir buzdolabı haline getirilmiş. Bu gençler evin duvarını dev bir bilgisayar ekranına dönüştürmüşler. Böylece hep beraber oyun oynuyorlar.